Aa! Gel! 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 Arabaya girdik. Bak bak. İndim ya. Bak. <laughs> Kaput. Kaput gitti. Ben arabayı tamire sokup gel. Tamirciye yaklaşıyoruz. Kaput gitti zaten kaput. He, yaklaştık. Abi selamünaleyküm. Bu arabanın kaputu da kırıldı ya. Buna bir şey olmaz mı? Yok. Diyor. <laughs> Allah Allah, tamam hadi ben gideyim ya. He, yola çıktık. Abi de arabayı yapmıyor. Alem alem kızlarırsın. Sen sen sen. Tekerlek. Abi.